Ücretlerin gelirden aldığı pay yıllardır azalmaktadır. Zam oranlarının iktidarın hiç tutmayan enflasyon hedefi ve TÜİK'in son aylarda açıkladığı yüzde on yedi, yüzde on sekiz seviyesinde olan yıllık enflasyon gerçek yüzde otuz beş nokta yedi oranındadır. Gerçek enflasyon oranında satın alma gücü mum gibi eriyen kamu çalışanları artan refahtan ve ekonomideki reel paydan pay alamamıştır.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşik Kamu İş Konfederasyon Başkanımız Mehmet Balık taleplerimizi dile getirecektir.
Evet, değerli Antalyalılar, değerli emekçiler, sayın milletvekillerim, konfederasyonumuza bağlı sendikalarımızın genel başkanları, yönetim kurulu üyeleri, sayın il başkanlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada A K P'nin bugüne kadar memura yaşattığı zulmü ortaya koymak için geldik. Burdur'dan yola çıktık. Antalya'ya, Aydın'a, İzmir'e, Tekirdağ'a, İstanbul'a, Samsun'a, Adana'ya ve en son olarak Ankara'ya gideceğiz. Meydanlarda A K P'nin kamu çalışanlarına yaptığı zulmü ortaya koyacağız.
A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Bugün biz iki milyon, iki milyon iki yüz bin emekli memurun hakkını korumak için alanlardayız. Bugün biz dört milyon sekiz yüz bin kamu çalışanının hakkını korumak için alanlardayız. Ve bugün biz memur işçi ayrımı yaparak memura farklı bir oranda, işçi emeklerine farklı oranda ücret veren A K P'ye hesap sormak için alandayız. Yani toplam on dört milyon emeklinin ve binlerce, milyonlarca çalışanın haklarını aramak için alandayız. Ve bunun hesabını A K P iktidarından ve yandaş sendikasından soracağız.
Yıl çalıştım. Ama bana
Bırak, bırakın, bırakın konuşsun. Memur Bey.
on yıl, on yıl çalıştım.
Memur Bey bırakın, bırakın, bırakın.
Konya, Konya Akşehir Belediyesi'nde on yıl çalıştım. Ama maalesef bana hiçbir şekilde e, oradan ayrıldığım irtibatımı kestiğim zaman sahip çıkılmadı.
Seni dinleyeceğiz. Seni dinleyeceğiz. Vekillerim gereken yerlere o bilgileri de ulaştıracaklardır. Haksız yere işten atılan işçilerin ve memurların da yanında olmaya devam ediyoruz.
Aynen. Aynen. Salih, Salih Akkaya beni işten attı.
Partili.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.